Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Godly Lifters ama farklı Stage 4'ten Stage 6 veya 7'ye geçmeyi deneyeceğiz. Hemen başlayalım. Şöyle kalem gördüğünüz gibi. Kalemin inceliğine kadar şunu mouse kadar desek. Bacağımla aynı boyutta mı bu? Şöyle bir gözümde canlandırsam. Neyse boşver. Çok boş yaptım. Satalım, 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 satalım. Çıka bum bum bum. 31K hadi bakayım. Ne kadar? 4K, 2K, 32K. Bunu da sattık. 60K oldu. Da bunu da satalım. Heh, 90. Heh, 1 milyon. 7K'ya da bir şey alıyoruz. Heh. Hop, hop. Bakalım. Bunun içine ne sığar? Kalemi koysak, bir de televizyonu koysak güzel olur. Evet. Bu arada stage yani bu konuşmayı unuttum. Yeni bölüm için 3 like gelirse yeni bölüm gelir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın diyoruz ve oyun devam ediyoruz. 18 milyon. Ne kadar? Yarıya hadi. Heh, 9 milyon. Alacak inşallah, tamam. 8 milyon. Ne kadardır? 25, 5. Hadi artık. Heh. Bu kasanın içindeki paraları alsam zengin olurum. Akıl var, mantık var oğlum. Evet. Hop, tam donmuş. 1 milyon. Oh, ben nerelere iniyorum? 570'e bunu al. Heh. 510'a da şu değil de bu. Değil mi? Evet. 1 billion. Hemen ST Patrick'e gidelim.
Kaç veriyordu doldu bu? Ama yazmıyor ki. Dur bakayım. 79'muş. Ama orada daha fazla veriyor mantıken. 19 milyar. <laughs> Direkt bunu alamam. 13 milyar alalım. 6 milyara da şunu alalım. Masası ne diyorsun be abi? Gidelim gidelim. Hadi gir gir gir. Doldu artık. Bunu da aldığımızda doldu. Kaç? Oo. Yaya bitmez vallahi. Jet. Yaya bitmez dedim, bitti. Nasıl oldu bu? 218. Bunu alırız. 1 trilyon yeter de artar bile. Adam meteor kaldırıyor be abi. Biz de tank kaldırıyoruz. Oğlum adamın kaldırdığı şey kadar bile değilim. Ama birazdan oluruz. Of. Bizim kaç 5 trilyon yapmamız lazım. Direkt 4 trilyon oldu bile. Hemen helikopteri alalım, helikopter. Tamam. Ona gerek yok. Oğlum kaldırdığım şey bile benden büyük. Ama nasıl bir şey oğlum? Ne artık değil. Bir 300 milyar yapsak çantayı. Oh ne oluyor? Lan 400 olmuş. Evet. 5. stage'e geçiyoruz. Geç. Şimdi çarpı 500 muscle demek. Çarpı 8 speed bir daha. Neredesin be abi? Of 150 trilyon istiyor. Oğlum ne oldu lan bana? Şşş.
Oha oğlum 145 ne? Bir büyüsem. Bug'a mı girdim oğlum ben? 783K. Kaç? 355 oldu milyon. Bunu aldık. 400K'ya da Hydra alıyoruz. Al. Heh. Transform'da ne var? Bloodline. Bunu takmak istiyorum. Aha taktım. Bu. Heh, o kare oldu. Neyse. Hop. 90 milyon. Tabii ki de bunu alamayız. Bunu da hiç alamayız. Bunu da hiç alamayız. Bunu alırız. Kaç? 65 milyon kaldı. Bunu alamıyoruz. Bunu alıyoruz. Al. Heh. Oh. Çok parlıyorum be. Oğlum o nasıl boss lan? Böcek. Korktum. Şurada. Oğlum çanta dolmuş. 5 milyar. 4 milyar. 1 milyar kaldı. Ne alıyoruz? Bunu alıyoruz. Bu kaç? 5. Bu kaç veriyor burada? Tamam. Şurada bir hemen çantayı dolduralım. Tamam. Evet, dol artık. Hadi dolar olabilirsin. Hadi artık. Aferin. Kaç? 900 milyar. Direkt tanka alsam mı? Tank ne kadar? Yok, boşver. Direkt helikopteri alalım. 300 milyara da şunu alalım. Levat ha. Hemen selamünaleyküm. Koş koş koş. Koş koş. Şu roket kadarım.
Öyle yana yatsam. Dur bakayım. Yana yatsam adamın ayağa kadar bile olmuyorum. Abi bırak beni. Hayır hayır. Oğlum çanta dolmuş. Kaç. 18 trilyon. Battleship. 8 trilyon. 7 trilyon değil de. Hatta alalım. Hadi al. Aferin. Kaç? 10. Nasıl geldi işte. Bu yine geldi ya. Kaç. Hop. Baba Titanic kaldırıyor. Hayır hayır. Yokum ben. Şöyle derim. Heh. Satalım. 35 trilyon. Uzay gemisi. Speaker. Bunu alamayız. Hemen hadi. Bas bas bas. Hadi. O takılıyor, açalım. Sanki burada Faster Lifter varmış gibi kaldırıyor bazen. Tak tak tak. Satalım. 75 trilyon. Hatta 76. Old House. Bunu da aldık. Diğerine para etmeyecek. 5 trilyon yapsam yeter. Daha nasılsınız arkadaşlar? Ben kötüyüm. Olmadı lan. Dur koş koş koş. Şimdi olur. 2 trilyon yeter. Hop tamam. Evet, stage altımız hayırlı uğurlu olsun. Evet, videom yine yok. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Ve görüşürüz.